Günaydın Adalet Hanım, nasılsınız?
Günaydın Derman Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizi gördüm daha iyi oldum. Ee, tabağınız bende kalmıştı da boş göndermek olmaz dedim, onu getirdim.
Niye zahmet ettiniz?
Ne zahmeti, estağfurullah. Ee, ben dükkandayım, bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin.
Tamam. İyi günler.
İyi günler.
Derman Bey,
E, efendim?
e, hani böyle çok sevdiğiniz bir yemek varsa bir dahaki sefere onu yapayım.
Sizin de ellerinizden çıkan her şey benim çok sevdiğim oluyor. Dolma yaptığınız zaman en sevdiğim dolma oluyor. Nohut yaptığınız zaman nohut. Yüzünüze bakınca ben doyuyorum zaten. İyi günler.